Gökçe abla ya çok güzelmiş valla hamburgerler. Eline sağlık.
Afiyet olsun çocuklar, afiyet olsun.
Eline sağlık anneciğim, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun bakalım çocuklar. Hadi yiyin bakalım. Tombiş, Zeynep Ekin'i neden yiyorsun?
Ya of ya, o neyim ya? Çekil şuradan Toprak ya, daha kendi tabağını bitirmeden benim tabağıma bulaşıyorsun ya. Sen ne kadar aç gözlü bir ayısın ya.
Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videomuzu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum yapanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da noob olur, noob. O yüzden videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tamamdır bakalım arkadaşlar. Onlar orada yemek yemeye devam etsinler. Ben de görmüş olduğunuz gibi bakın burada bir tane dönüştürme makinesi yaptım. Bu makineyle arkadaşlar birazdan Boxy Boo'ya dönüşeceğiz. Ve sonra arkadaşlar çocukları korkutacağız. Bakın sakın troll yapacağımız yorumlara yazmayın, tamam mı? Ve arkadaşlar eğer Boxy Boo'ya dönüşmemizi istiyorsanız herkes yorumlara Boxy Boo'ya dönüşün yazsın. Eğer yazmazsanız arkadaşlar bu makine çalışmayacak. Hadi bakalım herkes yorumlara yazsın.
O ne Göğe amca ya, ne diyorsun orada, ne konuşuyorsun sen bakayım kendi kendine?
Ee, bir şey bir şey konuşmuyorum. Allah beni duymamışlardır inşallah. Ee, ne oldu Tombiş?
O ne Gö Göğe amca, sen başta kendi kendine bir şey konuşuyordun ya.
Ya Tombiş ne konuşacağım kendi kendime ya? Telefonla konuşuyordum.
Vallahi bir şey konuşmadı ya Tombiş.
Kerem komiserler ne zaman gelecek diye.
Aynen, Kerem komiserleri çağırdık biz. Hadi hadi yemeğini yiyeceksin sen, tamam mı?
Aa, kapı çalıyor. Kesin Kerem komisere gelmiştir. Gelin açalım bakalım şöyle. Kim geldi? Aa, Kerem komiser kardeşim.
Kardeşim merhaba, nasılsın bakalım, iyi misin? Aa Gürol, ne yapıyorsun bakalım?
Ee, merhaba. Hadi gelin bakalım içeri. Gökçe size çok güzel yemekler hazırladı.
Oo vay canına, en sevdiğim yemek hamburger. Ya ben de hamburgeri çok severim.
Neyse bakalım. Ee, Aslı polis.
Hadi bakalım, afiyet olsun o zaman.
Sen git Gökçe yardım et Kerem komiser. Sen benimle gelmen lazım kardeşim. Bahçede seninle bizim birkaç işimiz var.
Ha doğru, tamam birader, hadi gidelim. Ya nereye gidiyorsunuz siz?
Ya nereye gideceğiz? Bahçede işimiz var.
Aynen öyle aşkım ya, ne sorguluyorsun sen de işte burada Gökçe'ye yemek yap.
Aynen Gökçe'yle yemek yapın siz. Hadi Gökçe.
Hımm, evet, evet Aslı polis, hadi gel bakalım.
Aslı polise sen yemek yapmayı öğret. Kerem komiser sen de gel bakalım benimle kardeşim.
Birader ne oldu, yaptı mı makineyi?
Evet evet yaptım kardeşim de sen pilleri getirdin mi?
Ha şu piller.
Bak sakın unuttum deme bana, vallahi bak troll kaka olur ha.
Ya merak etme birader, unutur muyum ben? Al bakayım kardeşim, hepsini getirdim.
Sen var ya adamın dibisin Kerem komiser.
Sessiz ol kardeşim, duyacaklar bizi.
Ah tamam tamam sessiz oluyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi boxy boo makinesini yapma zamanı geldi. Hadi bakalım şöyle şu kabloyu şöyle uzatalım. Sonra da arkadaşlar şöyle makine arkasına pilleri koyalım. Şöyle koyalım şuraya. Şuraya da koyalım, tamamdır. Pilleri koyduk. Sonra arkadaşlar şöyle bağlantıyı birleştirelim. Evet makine hazır Kerem komiser.
Ee kardeşim makine hazır da biz peki nasıl dönüşeceğiz? Nasıl yalan atacağız bunlara?
Ya merak etme kardeşim, o iş bende. Diyeceğiz ki bizim markete gitmemiz lazım diyeceğiz. Yemek almayı unuttuk diyeceğiz. Sen ben Gökçe ön kapıdan çıkacağız. Sonra arka kapıdan içeri girip dönüşüm makinesine girip dönüşeceğiz.
Tamamdır birader, mükemmel.
Hadi gel bakalım o zaman. Şu anda plan tıkır tıkır işliyor. İnşallah bozulmaz. Of Kerem komiser ya. Ben sana kaç defa dedim gelirken al diye.
Ne yapayım kardeşim, bendeki de insan haklı yani, unuttum yani.
Ne oldu, siz yine niye kavga ediyorsunuz?
Ya Kerem komisere ben gelirken sebzeleri al dedim, yemekleri al dedim, unutmuş ya.
Aa, unuttun mu Kerem ya? Unuttum, ne yapayım?
Neyse neyse sıkıntı yok. Ee, Gökçe sen benimle gel. Aslı polis sen çocukların başına dur, tamam mı? Bizim markete gitmemiz lazım, hemen geleceğiz.
Evet, evet, şimdi bunlar ne alacağını bilemez.
İyi tamam bakalım o zaman. Hemen gidip gelin, tamam mı?
Ya ben de geleyim Yoy amca, ben de geleyim ya.
Olmaz Tombiş, sen kardeşine sahip çık bak.
Ben de lütfen babacığım, lütfen çikolata alırsın bize.
Hayır dedim, siz burada durup Aslı polisin sözünden çıkmayacaksınız, tamam mı?
Of ya. İyi tamam hadi bakalım hızlı gidip gelin ben çikolata.
Tamam, çikolataları sana. Sen ne istiyorsun kızım bakalım? Çikolata, cips ne istersin?
Ben şeker istiyorum, şu elma şekerler var ya onlardan.
Tamamdır, sana da elma şeker. İyi hadi gelin bakalım Kerem komiser, Gökçe biz gidelim en iyisi. Oh be, tamamdır arkadaşlar, evden çıkmayı başardık. Gökçe şu anda makine hazır.
Ne yaptınız, ne yaptınız?
Bütün her şeyi hazırladık.
Hallettiniz mi makineyi?
Evet her şeyi hazırladık. Hadi gelin bakalım şimdi arka kapıdan içeri gireceğiz.
Kardeşim valla ben bayağı bir heyecanlandım.
Heyecanlanmana hiç gerek yok Kerem komiser. Her şey plan tıkır tıkır işliyor. Gelin bakalım beni takip edin.
Yaşasın.
Arka kapıyı arkadaşlar ben bilerek açık bırakmışım kilidini. Tamamdır, arka kapı açık, işte bu. <laughs> Şimdi arkadaşlar Boxy Boy'a dönüşeceğiz. Tabii ki de ilk önce Gökçe görüşecek. Ee, dönüşecek Gökçe. Gel bakalım şimdi sen makine içine gir.
Ya, hep beni yem olarak atıyorsun ya. Hep hep benim canım yanıyor. Of hep ya senin yüzünden.
Ya ne yapayım, ben mi dönüşeyim, ilk önce sen dönüşeceksin. Çünkü sen bir deney faresisin.
İyi tamam ya.
<laughs>
Eee, of ya çok komik Allah Allah. Kapat şu kapıyı. Neyse neyse sessiz ol gülme öyle.
Hadi bakalım şöyle. Tamam tamam, kapıyı kapattım.
Aynı öyle kardeşim, birazcık sessiz olmamız lazım, duyarlar bizi.
Tamam tamam ya. Hadi bakalım şöyle. Kodlamaları yazalım yazalım. Tamamdır, bütün her şey hazır. Hazır mısın bakalım Gökçe? Düğmeyi basıyorum şimdi.
Evet, evet ben hazırım. Hadi bakalım bas düğmeye.
Hadi bakalım şöyle basıyorum düğmeyi. üç, iki, bir.
A! Ne oluyor? Ne oluyor? Olamaz, olamaz ne oluyor? Ah, ah dönüştün mü? Gürol dönüştün mü?
Ya tamam tamam, sessiz olsana Gökçe, niye bağırıyorsun, duyacaklar bizi şimdi.
Ya, ne yapayım canım çok yandı. Bu makine canımı çok acıtıyor.
Oo, vay canına.
Nasıl olmuş mu?
Evet, Boxy Boy dönüşmüşsün.
Kardeşim helal olsun vallahi, makine yapmış yine.
Yaşasın.
E tabi oğlum, ben yapacağım yani. Nasıl olacak başka? Neyse bakalım. E, o zaman şimdi sıra Kerem komiserde.
Ya kardeşim ben korkuyorum ama.
Ya amma korkaksın birader ya.
Ya, korkacak bir şey yok. Hadi git, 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 git ya.
İyi tamam o zaman Kerem komisere dönünce ben dönüşüyorum şimdi, tamam mı Gökçe? Şimdi sen beni dönüştür.
Tamamdır, tamamdır. Ben kodları ayarlıyorum. Şöyle kapını önce güzelce bir kapatalım.
Aynen, kapıyı kapat.
Tamamdır bakalım. Şöyle hazır mısın bakalım? Basıyorum düğmeye.
Evet evet hazırım, hadi dönüştür beni.
bir iki üç.
Aa, aa, hayır olamaz olamaz. Aa, aa, aa. Of ya, canım çok acıdı ya.
Ya Gürol sessiz ol ya sessiz ol. Bir de bana diyorsun çocuklar duyacak. Hadi hadi çık bakalım şuradan dışarı.
Aa, tamam. Oo, dönüştü mü peki? Bak bakalım bana.
Vay canına inanılmazsın. Evet, evet dönüştün resmen.
Ay be birader, bayağı bir çok korkunç duruyorsun biliyor musun? Dişlerine baksana bir.
Dişlerime mi bakayım? Oo arkadaşlar harbiden <laughs> bayağı bir korkunç oldum. Şu dibime baksanıza ya. <laughs> Neyse o zaman. Hadi Kerem komiser, şimdi sıra sende. Hadi bakalım Kerem komiser. Şöyle kapını kapattım ben senin. Şimdi şöyle kodlamaları yazayım.
Birader canım acıyacak mı?
E, yani yalan söylemek o gibi olmasın ama birazcık acıyacak.
Çok yanacak, çok yanacak.
Ya beni korkutmayın ya.
<chuckles>
Ya Gökçe sana korkma Kerem komiser ya. Neyse bakalım şöyle.
A, tamam be Allah Allah.
Hadi bakalım o zaman, hazırsan dönüştürüyorum. bir, iki, üç.
Aa, olamaz, bir şeyler oluyor bana. Hayır hayır. Aa, aa, kardeşim ne yaptın sen bana, canım yandı.
Oo, sen de dönüştün Kerem komiser.
Nasıl yani birader, dönüştün mü?
Evet aynısı oldum vallahi, harbiden çok korkunç gözüküyorsun. Vallahi arkadaşlar şimdi trollümüz efsane olacak. Hadi bakalım o zaman hazırsanız şimdi trollümüze başlıyoruz.
Evet kardeşim ben hazırım vallahi. Onları deli gibi korkutacağım.
Vallahi ben dünden hazırım.
Hadi gelin bakalım o zaman şimdi.
Yaşasın, hadi gidelim.
Şöyle yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Onlar ne yapıyor içeride? Aa, onlar orada muhabbet ediyorlar. İyi güzel güzel. Onların şimdi mutlu mutlu saatlerini bozacağız.
Ya şu polis ya, ben hamburger istiyorum ya.
Ama daha yeni tombiş yedin, olmaz yani.
Ama ben hamburger istiyorum, hamburger, hamburger.
Ya bak tombiş bak, bir sus artık ya. Aa, siz ne kadar zor çocuklarsınız böyle vallahi. Gökçe size nasıl bakıyor?
Hadi bakalım o zaman şimdi içeri girmeye başlıyoruz. Hazır mısınız?
Hazırız kardeşim, hadi girelim bakalım o zaman.
Hazırız bakalım.
Hadi bakalım o zaman şimdi giriyoruz arkadaşlar. Aa, merhaba çocuklar. Nasılsınız bakalım?
Amanim bu ne böyle? Ay polis, ay polis.
Aa, olamaz.
Olamaz, ne yapacağız şimdi? Bunda ne ya? Kaslı polis, sen polissin, yardım et bize.
Ya ben ne yapacağım, nasıl yardım edeyim?
O ne şimdi ben polisin ağzına tüküreyim ya.
Şimdi benim dediklerimi yapacaksınız. Biz Boxy Boy'uz. Tombiş.
O ne? Amanim ne oldu benim tombiş? Söyle bakalım abi, bir şey mi oldu?
Evet bir şey oldu. Git bakalım içeriden bana oyuncaklarını getir. Hadi bakalım.
Of ya, hani oyuncaklarımı getirmeyeyim.
Sana yürü dedim yoksa Zeynep'i yerim, duydun mu beni? Yerim Zeynep'i.
Oy tamam tamam tamam. Hemen getiriyorum abi, hemen getiriyorum. Getir toprak oyuncaklarını hadi.
Hadi bakalım git getir. Sen de geç bakalım şöyle Zeynep şuraya. Heh tamamdır. <laughs> Arkadaşlar trollümüz vallahi çok iyi oluyor, gördünüz mü? Ha, getirdin mi Tombiş?
Evet abi, bütün oyuncaklarım hepsi burada. Yemin ediyorum hepsi burada.
Tamamdır bakalım. Çık bakalım şuradan seni pislik Tombiş. Ver bana bu oyuncaklarını. Bundan sonra bu oyuncakları almayacaksın. Bunlarla oynaman senin yasak.
O ne, neden ama ya, neden ama ya? O ne benim oyuncaklarım.
Dedim sana işte bu oyuncakları oynamak yasak dedim. Beni sorgulama, ben Boxy Boy'um.
Evet evet ee, biz Boxy Boy'uz. Biz Boxy Boy.
Evet biz Boxy Boy'uz. Şimdi şöyle oyuncaklarını senin dışarı atıyorum. Bundan sonra hep ders çalışacaksın Tombiş, tamam mı?
Of ya, canım oyuncaklarım benim. <laughs>
Sıra geldik Zeynep'e. Şimdi beni iyi dinle Zeynep. Sana birkaç soru soracağım. Matematikten kaç aldın bakalım?
Tamam tamam. Şey matematikten yüz aldım. Yüz yüz.
Matematikten yüz aldın demek ki. O zaman şimdi sana soracağım matematik sorunu eğer bilemezsen senin de oyuncaklarını atacağım, tamam mı?
Tamam tamam, sorun bakalım, ne soracaksınız Boxy Boo amcacığım?
Şimdi sana soruyorum. beş artı beş söyle bakalım çabuk.
Beş artı beş, beş artı beş. Ben, ben Bilmiyorum bilmiyorum işte.
O zaman sen bana yalan attın. Matematikten kaç aldın bakalım? Doğruyu söyle.
altmış beş aldım, altmış beş ama çok zor sormuş ya.
altmış beş mi aldın?
Evet.
Gökçe görüyor musun? altmış beş almış Zeynep.
Allah'ın cezası bir de bana oyuncak aldırttı ya. Vallahi döveceğim ben bu şimdi bu çocuğu.
Harbiden ya. Biz nasıl çocuklar yetiştirmişiz ya böyle?
O ne bir dakika ya? Ne çocuğu ya? Ne o ne ya burada?
E, ne çocuğu olacak ya?
Size ne be benim matematikten aldığım sınavda? Siz kimsiniz bakalım, doğru söyleyin bana.
E, biz Boxy Boy'uz. Kim olacağız?
Aynen öyle.
Boxy Boys.
Biz Boxy Boy'uz.
Aslı polis.
Biz Boxy Boy'uz.
Şimdi sıra soru sende, tamam mı? Şimdi sana soru soruyorum. Hiç Gökçe'nin arkasından konuştun mu bakalım?
Ee, hayır hayır Gökçe'nin arkasından konuşmadım.
Ha, doğru söylüyor musun bak yoksa seni var ya yemin ederim bu dişlerimle içime alırım.
Ya ne kadar yalancısın Aslı, daha geçen gün seninle konuştuk ya işte.
Allah belanı vermesin Kerem komiser, ne diyorsun? Ya sussana.
İnanmıyorum. Demek sen de konuştun. Allah'ın cezaları sizi be. Siz ne biçim arkadaşlarsınız be. Allah Allah. Var ya nefret ediyorum sizden ya.
Ya ne arkadaşı ya, bir dakika ne oluyor burada?
Samimiyetsiz insanlar.
O ne bir dakika? Sen gel bakayım ya şöyle. Ver la kostümünü bakayım. Sen işte kostümünü.
Ya hayır, hayır yapma.
Ver bakayım. Ver bakayım. Ver bakayım.
Yapma vurma.
O ne?
Vurma dedim vurma.
Ver bakayım o ne?
Ya ne yapıyorsun?
Ver bakayım. Aman iyiyim.
Ah, ah, ya ne yaptın ya?
Gökçe abla la bu. Gökçe abla bu.
Aa.
Ay Gürol çok fena yakalandık. Ben uzuyorum buradan direkt. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak, bay bay.
Aa, nereye gidiyorsun?
Bana ne bana ne hadi bay bay.
O ne sen ne şimdi sen sen de. Ver bakayım ya. Ver bana. Ver dedim sana, ver bana.
Aa, bırak beni, bırak beni Tomuş. Aa, bırak beni. Aa, bırak beni. Aa, kostümüm çıktı, olamaz.
O ne siz demek ki bizi trollüyorsunuz. Annen cezalayı.
Şuna bak bak sen. Gökçe de hemen evden kaçtı.
Ee, neyse bakalım o zaman. E, Kerem komiser kardeşim, vallahi sana kolay gelsin, tamam mı? Ben gidiyorum.
Ne yani birader, beni mi satıyorsun?
Yani galiba öyle yapıyorum birader. Neyse bakalım, hadi görüşürüz. Allah hemen kaçayım şöyle arkadaşlar. Olamaz. Ha, Gökçe beni de al Gökçe.
Hadi bay bay.
Ya beni de al Gökçe.
Hayır hayır alamam. Ya iyi hadi hadi hızlı ol hızlı ol hızlı ol.
Hadi kaç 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 kaç.
Gel gidelim.
Hayır olamaz.
Hadi gidiyoruz.
Neyse bakın canım alem. O zaman biz artık bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videoda beğenmeyi unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün Boxy Boy dönüştük ve alemi trolledim. Arkadaşlar şu anda Tomuş beni kovalıyor görmüş olduğunuz gibi. Ve tam da şu anda ekrana iki tane video çıktı arkadaşlar. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün renklerinizi dualarınız gerçek olur. Amin. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bakın hala videoları tıklamadınız. Tıklayın videolara. Bakın solda video var, sağda video var, tamam mı? Tıklayın onlara arkadaşlar. Aa, Tombiş geldi.
Aa, olamaz.
Olamaz. Hadi arkadaşlar tıklayın videolara.
Bin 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 bin.
Tıklayın tıklayın. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.